Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği'nin turizmle ilgili tüm konular yerli ve yabancı uzmanlar tarafından konuşuldu. Ama en çok üzerinde durulan kuraklık, su sorunu oldu. Ülkemizde bu yılın dokuz ayında elli milyon turist ağırlandı. Gecelik yabancı turist harcaması seksen üç dolardan yüz on altı dolara yükseldi. Turizm gelirimiz de elli milyar dolar seviyesini geride bıraktı. Dünyada en çok turist çeken ülkeler arasında dördüncülüğe, turizm gelirinde yedinciliğe yükseldik. Önceki bakanlar gibi otel sahibi Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da turizmi seksen bir ilimize ve yılın on iki ayına yaymak, ürün çeşitliliğini artırarak Türkiye'yi dört mevsim deneyimlenebilen, küresel ölçekte tanınan önemli bir cazibe merkezi haline getirmek istediğini belirtiyor. Yeniden tasarlamalıyız. AKTOB Başkanı Kaan Kavaloğlu, Resort Kongresi'nin sektörün en önemli buluşmalarından biri haline geldiğini, yıllar içinde turizmin ve turist profilinin değiştiğini söyledi. Bu değişikliği şöyle anlattı. Turizmde başarıyı ancak fark yaratan, kendi hikayesini özgün bir şekilde anlatan ve stratejisini kurgulayan destinasyonlar yakalayabilir. İklim krizi, sürdürülebilirlik, jeopolitik belirsizlikler ve dalgalanmalar nedeniyle turizmde bilinenler artık geride kaldı. Turizmi, ürünü, pazarlamayı, işbirliğini, gelir modelini ve misafir deneyimini yeniden tasarlamak zorundayız. Turizmde dönüşüm. Bugün dünya turizminde başarı, fark yaratan, kendi özgün hikayesini cesurca anlatan, stratejisini veriyle ve akılla kurgulayan destinasyonların elinde. Neden yeni stratejiler diyoruz? Çünkü dünün ezberleriyle bugünün ve yarının misafirini ikna etmemiz mümkün değil. Pandemi sonrası yeniden şekillenen seyahat motivasyonları, iklim krizi ve sürdürülebilirlik baskısı, dijitalleşme ve yapay zekanın dönüştürücü gücü, jeopolitik belirsizlikler ve ekonomik dalgalanmalar, bütün bunlar bize gösteriyor ki turizmde bildiğimiz dönemi geride bıraktık. Turizm sektörü dönüşüm çağının tam merkezinde. Yenilikçi, farklılık anlayışıyla sektörün değişen ihtiyaçlarına uygun çözümler geliştirilecek, müşteri deneyimini zenginleştirirken çevresel ve toplumsal sorumlulukların da ön planda tutulması hedefleniyor. Bugün misafirler kültürel mirasın modern yorumlarla buluştuğu gastronomi, sağlık, spor, sanat gibi alanlarda yeni konseptler üreten destinasyonlara yöneliyor. İşte bu nedenle Türk turizminin fark yaratması gerekiyor. Ancak rakip ülkelerdeki otel yatırımlarının finansman kaynaklarına bizlerden daha kolay erişmeleri, rekabet gücümüzü yükselen sabit maliyetlerin döviz kurundaki artışın üzerinde seyretmesi ise fiyat performans rekabetini azaltıyor. Her alanda su tasarrufu.
Turizmin geleceğinin en önemli parçalarından biri doğal kaynaklarımızın korunması ve yönetimidir. AKTOB, bir damla bir dünya mottosuyla su tasarrufu kampanyası başlatıyor. İyi de yapıyor. Çünkü Akdeniz Havzası çölleşmeyle karşı karşıya. Türkiye'yi de susuzluk bekliyor. Antalya'da üç yüz elli bin otel odası var. Her odada günlük ortalama bin beş yüz litre su harcanıyor. Bu harcamaya su mu dayanır? AKTOB Başkanlığı'na ikinci kez seçilen Kaan Kavaloğlu, su tasarrufu konusunda otelcilerin neler yapacağını bize şöyle anlattı. Toplam su tüketiminin yaklaşık yüzde on beşini oteller oluşturuyor. Su kullanımının azaltılması için tesislerde özel birimler kurulacak. Yağmur suyu toplanarak bahçe sulamada kullanılacak. Peyzajda kuraklığa dayanıklı türlere geçiş yapılacak. Lavabolarda ve duşlarda çıkan gri sular ön arıtma sonrasında tuvalet rezervuarlarında, temizlikte ve yeşil alan sulamasında kullanılacak. Suyu israf eden ekipmanlar yenilenecek. Klasik musluklar sensörlü ve düşük basınçlı bataryalarla değiştirilerek yüzde elli tasarruf sağlanacak. Eski tip duş başlıkları düşük akışlı modellerle yenilenecek. Yüksek su tüketen sifon sistemleri çift kademeli seçeneklerle değiştirilecek. Bunun tasarrufu yüzde yetmiş beşe ulaşacak. Onlar da yapsın. Kaan Kavaloğlu çalışmalarının dünyaya örnek olacağını belirtti ve Sözcü'ye şunları söyledi. Su kaynaklarının azalmasının iki bin ellide dünya nüfusunun yüzde kırkını olumsuz etkilemesi bekleniyor. Türkiye'de benzer risklerle karşı karşıya. Gelecek nesillere sürdürülebilir bir çevre bırakmak istiyorsak sorumluluğu bugünden almalıyız. Otellerde yeniden kullanım projeleri ve tasarruf uygulamaları için gerekli birimleri oluşturduk. Su tüketiminde oteller yüzde on beşlik paya sahip olsa da tarım sektörü yüzde yetmiş oranıyla başı çekiyor. Biz turizmciler üzerimize düşeni yapıyoruz. Tarım kesimi için de önlemler alınmalı. Rekabet büyüyor. Türkiye Otelciler Federasyonu Başkanı Erkan Yağcı, iki bin otuzda seyahat eden insan sayısının iki milyara ulaşacağını söylüyor. Yeni yılda Çin'in küresel turizme girmesiyle sektörde sıralamanın değişeceği görüşünde. Türkiye'nin turizmde pahalı bir ülke olduğuna ilişkin yorumlarla ilgili olarak Yağcı şunları söyledi. Türkiye turizminin en büyük sorunu yarattığı değerin karşılığını alamamasıdır. Önümüzdeki beş yılın stratejisini oluşturacak en önemli konu yaratılan değerden hak edilen payı almak olacak. Göller, çaylar, nehirler, su kaynaklarının giderek kuruduğu günümüzde turizmciler de haklı olarak kaygılı. Aslında bu hepimizin meselesi. AKTOB Başkanı Kaan Kavaloğlu'nun önerileri birçok alanda hayata geçirilebilir. Susuz günlere hazır olmalıyız. Bakın ne kar var, ne